Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere akut karın ağrısı ile gelen çocuğa yaklaşım anlatacağım. Akut karın ağrısı sizin de bildiğiniz gibi çocukluk çağında çok sık gördüğümüz bir durum. Özellikle acil başvurularının en sık nedenlerinden birini oluşturuyor. Sizlere kronik karın ağrısı ile gelen çocuğa yaklaşımdan bahsedeceğim. Evet, çocukluk çağında çok sıklıkla karşımıza gelen ve genellikle 2 aydan uzun süredir devam eden karın ağrılarına kronik karın ağrısı diyoruz. Bu sunumda sizlere bebek regürjitasyonu hakkında bilgiler sunmaya çalışacağım. Bu sunumda sizlere kusan çocuğa yaklaşımı anlatacağım. Bu sunumda size infantil kolikten bahsetmeye çalışacağım.